Evet, pazartesi günü borsa ne olur? Borsa arkadaşlar biliyorsunuz 9000 ve 10.000'leri vardı yukarıda. Daha önceden bahsetmiştik. Artık 9000 ve 10.000'leri olduğu için ne yapmak lazım? Bundan sonra biraz daha tedbirli hareket etmek lazım demiştik. Şu anda da dirençlerde yükseldiğinden bahsedebiliriz arkadaşlar. Evet ama performans kötü gözükmüyor. Bir yukarılara atacak gibi görünüyor. Şimdi tepki yükselişi olan hisselerimiz var. Onları bekliyoruz. Yani şu an şu saat itibariyle tepkisi olan hisseleri ya da tepki yapmamış hisseleri bekleyebiliriz arkadaşlar. Daha önceden de bahsetmiştim. Birçok hissenin yukarılarda dirençleri var. Gitmeyen hisseler var. Onların da gitmesi lazım. Onlar da gittikten sonra ondan sonra bir güzel bir düzeltme söz konusu olacaktır. Aslında gün içinde düzeltmeler oluyor. Hisseler düzeltme yapıyor. Endekse fazla yansımıyor ama hisseler yükseldikten sonra ne yapıyor? Geri veriyor. İşte o yüzden ne dedik? Çok iyi yükselmiş hisselerinizi yukarıdan verip aşağıdan tekrar yerine koyabilirsiniz. Mesela tavan gidiyor hisse %10, %15 düzeltme yapıyor. Çok ciddi bir rakam %10, %15'lik rakamlar. Mesela en son Sekur mesela çok güzel düzeltme yaptı. Alım fırsatı verdi tekrar. Tekrar yükseldi. Yine Manas'ta da oldu keza. Bu alım fırsatlarını da düzeltmeleri de iyi değerlendirmek lazım. Şimdi başlayacağız arkadaşlar yayınımıza. Bugün hisse bakacağız arkadaşlar. Evet, Trabzonspor dediğiniz gibi çıkışa başladı demiş. Çıktı zaten Trabzonspor. Çıkışa başladı ne demek? Yani yükseldi. Epey bir yükseldi. %20 yaptı herhalde aşağı yukarı. 2.50'lerden yükseldi. %10 mu yaptı? %15 yaptı. Evet. Şimdi şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bakacağız şimdi hisselere. Hisselerin bakalım neler gözüküyor hisselerde. Nerelere gitmek istiyorlar. Her hisse değişik. Değişir yani. Duruma göre değişir. Burada endekse bakmak şu saat itibariyle doğru değil. Endeks tamam 9000'i 10.000'i var. Onu daha önceden de söyledik. Ama yani bu kadar. Hissenizin gitmek istediği yere bakarsanız daha sağlıklı olur. Çünkü bazı hisselerin gidecek yeri de yok yani. Yani çoğu var öyle düşenler, yönü istikameti aşağı yönlü olanlar çok fazla yukarılarda gidebileceği alanı yok. Ama bazı hisselerin var mesela güzel hedefleri olan hisseler var. Şimdi onlardan bahsedeceğiz. Ne demiş hocam? Batı için zarardayım demiş. Evet. Doğrudur, zarardasındır, doğrudur. Giderken almayı sevdiğiniz için <laughs> ondan zararda olabilirsiniz. Doğru yerde doğru zamanda almak gerekiyor arkadaşlar.
Şimdi konuyu şöyle toparlayalım. Endeks şu saat itibariyle bakmak doğru değil. Endeks hisselerin varacağı yere kadar yükselecek arkadaşlar. Onlar da işte 9000, 10.000 oralar. Yani hissenizin analizi önemli. O yüzden bugün hisse bakacağız. Hisse bakacağız. Endeks bakmayacağız. Endeks zaten 9000, 10.000 söyledik. 9000'de düzeltme yapar. Yapmazsa ne dedik? 10.000'e gider, oradan düzeltme yapar. Ama 9000'den yapacağı düzeltme küçük düzeltme olur. Fakat 10.000'e giderse orada büyük düzeltme yapar arkadaşlar. Yani can yakabilir oradaki düzeltme. Geçen de yaptığı düzeltme gibi %20, %30 biliyorsunuz hisseler aşağı düştü. Hatta fazlasıyla düşenler oldu. İşte öyle bir durum olur. Şimdi